Merhaba, ben Selin Çöplü. Modafen'de görsel sanatlar dersleri veriyorum. Bugün 3. sınıflarımızla motif çalışmaları yapacağız.
Motifler birer süsleme öğesidir. Her kültüre ait farklı motifler vardır. Anadolu'da da birçok motif kullanılıyor, dikkatinizi çekmiştir. Tarihi mekan kapılarında, cami halılarında ve duvarlarında, başörtülerin ve kilimlerin kenarlarında. En yaygın olanları lale, karanfil ve hayat ağacı motifleridir. Bu motiflerden birini seçerek bir çalışma yapalım. Malzemelerimiz 2B kalemler, 1 A4 kağıt, sulu boya, keçeli kalemler, fırça ve su kabı. Öncelikle 2B kalemimizle A4 kağıdımıza bir kare çiziyoruz. Sonrasında bu kareyi eşit 9 parçaya böleceğiz, ızgara şeklinde. Bu karelerin her birini farklı renklere boyayacağız sulu boyamızla. Çalışmamızı tamamladıktan sonra iyice kurumasını bekleyeceğiz. En yaygın olan lale motifini kullanarak bir çalışma yapalım. Laleleri marker kalemle çiziyorum ve yine marker kalemle renklendireceğim. Kareleri istediğiniz renklere boyayabilirsiniz. Laleleri de istediğiniz tarzda çalışabilirsiniz. Çalışmamız bu kadar. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.